Annenizin size verdiğini az bulmaktan vazgeçin. Çünkü annesi çok büyük bir şey verdi. Anneyi bırakmak hayattan vazgeçmek demek. Anne babanıza ve ailenize vermemeniz gereken şeyleri vermeye çalıştınız demek. Kendinizi borçlu hissediyorsunuz anne babanıza demek. Annenin veremediği duyguyu hayattan alamamak, borçlu olmak. Hak edilen para ve hak edilmeyen para olarak. Hak edilmeyen para muhakkak o parayı alan kişilerde ve ailesinde ve sonradan gelen masum çocuklarda e, vicdani bir sorun olarak kalır. Giderek güçsüzün çok daha fazla güçsüzleşmesi ve güçlünün çok daha fazla güçlenmesi. Şu an mesela dünyanın ekonomik sorununun temelinde de bu yatıyor. O yüzden sistem çökmek zorunda. Yani bu sistem ya bugün ya yarın ya on yıl sonra çökecek. Para geliyorsa ama beklenenden az ise ne yapmak uygun olur? Annenizin size verdiklerini takdir etmeye başlayın. Annenizin size verdiğini az bulmaktan vazgeçin. Çünkü annesi çok büyük bir şey verdi. Hayatın kendisini verdi. Annenizin ya da hayatın ya da paranın azlığıyla ilgili şikayet etmek için bile annenizden aldığınız şeye mahkumsunuz. Onun verdiği hayata ve akla ve e, hayatın kendisine. Dolayısıyla önce annenizin verdiği şeyin çok değerli olduğunu, zaten en değerli şeyi size vermiş olduğunu görün, kabul edin kalbinizde. Sonrasında bir şeyler yumuşayacaktır diye düşünüyorum. Ya da gelin aile dizimi yapalım size. O daha kestirme bir yol. Ee, benim annem çok zor. Aynen para da bana zor geliyor. Annemi nasıl bırak? <laughs> Burada annenizi bırakamayacaksınız. <laughs> Yani anneniz sizin kurtulamayacağınız şey yani. Diyorum size, hayatın kendisi. Anneyi bırakmak, bakın söylediğiniz şeye çok dikkat edin lütfen. Yani sizde intihar eğilimi olduğunu düşünüyorum ben. Anneyi bırakmak intihar etmek demektir yani. Yani bunlar çok ciddi konular yani gerçekten. Yani böyle laf olsun diye söylenecek şeyler değil. Bakmayın güldüğüme, kusuruma bakmayın ama hani buradaki anneyi bırakmak çok gülünç geldiği için. Anneyi bırakmak hayattan vazgeçmek demek. Anneden vazgeçemezsiniz. Anneden vazgeçmek için yapacağınız şey annenin verdiği şeyden kurtulmaktır sadece. O da hayatınızdır yani. Bu intihar eğilimli bir e, fikir. Bundan en kısa sürede kurtulun lütfen. Ve annenizi gerçekten onun size yapamadığı şekilde sevmeye ve e, kalbinizi açmaya çalışın. Anneniz bunu yapamadıysa bunun çok somut ve çok gerçek bir sebebi vardır ya da çok ciddi sebepleri vardır. Bundan emin olun yani. Bunu eğer hani bu konuda çalışıp bunu çözmek isterseniz bunun yolu var yani aile diziminde. Sadece bu konuları çalışıyoruz. Ee, size yardım edebiliriz ama bunu çözemiyorsanız, bu konuda çalışmak istemiyorsanız Yani oradan başlayın yani. Size çok değerli şey vermiş durumda. Bir şey, bir onu bir durun. Zaten vermiş olduğu şeyi takdir edin ve veremediklerinden vazgeçin yani. Onları sorgulamayı bırakın. Ee, anneyle anne size bir şey veremediyse bile ha, burada bu soruyu sorabildiğinize göre en değerli şeyi zaten vermiş size yani. Önce onun kıymetini bilin ee, ve o armağanı bir kabul edin önce siz. Böyle büyük bir saygıyla kabul edin. Gerisi gelecektir yani. Ondan sonrası hayat bir sürü şey sunuyor. Annenin size veremediği şeyi hayat fazla fazla sunuyor. Anne size veremeyeceği şeylerin fazlasını vermiş durumda. Onları gidip alın yani. Siz kendinizi engelliyorsunuz. İstediğiniz ne varsa zor elde ediyorsunuz. Babanıza çok şey yapamamışsınız. Yani babanızı elde edememişsiniz. <laughs> İşte çocuk, küçük bir çocuğun babasına böyle koşarak gidip sarılıp böyle boynuna öpebilmesi ve orada durabilmesi lazım yani. Onu yapış yaşayamamışsınız. Babanız zor bir adamdı herhalde ya da yoktu. Ona gidememişsiniz yani. Ama bunu manevi olarak yapıp bir günde hemen bir seansta bundan kurtulun yani. O zaman şey olur. Ee, kilo verip verip alma. A, a, verip verip e, anlamadım dediğinizi herhalde kolay almaktan bahsediyorsunuz. E, kilo da anneyle alakalıdır yani temelde. Dolayısıyla beden ve bedeninizin e, yani daha fazlasını istiyorum, anneden daha çok şey almak istiyorum gibi bir şey yani bir özünde. Ama sizdeki durum o mu bilmiyorum, onu bilmiyorum. Çok belirgin bir soru değil. E, tüm hayatını borç alarak geçirmiş olmak genel olarak aile sisteminde neyi ifade eder? Anne babanıza ve ailenize vermemeniz gereken şeyleri vermeye çalıştınız demek. Kendinizi borçlu hissediyorsunuz anne babanıza demek. Anne babanız sizden çok bir şeyler talep etmiş anlamına da gelecektir. Çünkü anne baba herhangi bir şey istediğinde çocuktan, çocuk kendisini onlara zaten borçlu hissettiği için ödemeye çalışır ama ödediği hiçbir şey, verdiği hiçbir şey onlar için yeterli değildir. Çocuk her zaman yetersiz hisseder kendisini. Bu yüzden çocuğun anneye babaya bir şey vermemeye, vermeye çalışmayı bırakması en iyi seçenektir. Çocuk bunu bırakırsa bırakabilirse ama zamanında bunu yapmaya çalışmışsınız. O yüzden hep böyle hayata borçluyum. Yani anneme borçluyum. Annemi kurtarmalıyım. Anneme yardım etmeliyim duygusuyla büyümüşsünüz ve bunu çabalamışsınız. Siz muhtemelen anneniz yardıma muhtaç hissediyorsa, desteğe muhtaç hissediyorsa yani alması gereken kişilerden alamadığı için bu böyledir. Ama siz alması gereken kişi değilsiniz bu desteği. Anneniz böyle hissettiği için muhtemelen kardeşlerinize de, ailenize de, vermemeniz gereken kişilere, herkese bir şeyler vermeye çalışmışsınızdır. Bu yüzden hayatınızda somut olarak da hep borç vardır. Bolluk değil, borç, yokluk.
İhtiyaç. Yani annenin veremediği duyguyu hayattan alamamak, borçlu olmak. O, o da anne eksik, anne tam değil, anneyi mutlu edemiyorum. Hayata borçluyum. Anneme her zaman borçluyum. Hayatta her zaman borçluyum. Dolayısıyla bankaya da borçluyum. Hocama da borçluyum. Kim varsa hayatınızda ona borçlu hissetmek, suçluluk duygusu falan hep bununla birlikte gelir. Evet. Ee, O K B ve kendine güvenememek falan. Yani bunlar da konumuzla alakalı ama bunlar da tabii ki belli şeye bakmak lazım, sisteme. Ee, şuradan bir şey demek istemiyorum. Ee, gayrimeşru işler ile para kazanarak aile sisteminde genel olarak ne ifade eder? Faizli kazançları bunun için düşünebiliriz. Evet, yani burada gayrimeşru işler muhakkak e, birilerine zarar verir. Dolayısıyla başkalarının gördüğü zarardan kar elde etmek e, anlamında düşündüğümüzde bu hayırlı bir iş değildir. Bu haram denen şeydir dinde. E, şimdi bunu şöyle düşünmek lazım. Bu e, hak edilen para ve hak edilmeyen para olarak. Hak edilmeyen para muhakkak o parayı alan kişilerde ve ailesinde ve sonradan gelen masum çocuklarda e, vicdani bir sorun olarak kalır. Bu vicdani yük de borçtur yani. Dolayısıyla hani mesela az önce sorduğunuz soruda da yine borçlu hissetmek biraz bununla da alakalı. Ee, kazanılan para eğer yani suç aracılığıyla aileye geldiyse ya da belli zararlardan elde edilmiş kazançlarsa, ki faiz de budur. Faiz senin olmayan paranın daha da azını e, o anı kurtarmak için ne yapıyorsun? Borç alıyorsun. Daha fazla ödüyorsun. Yani yüz lira borcun var. Borcun yüz yirmi lira oluyor. yüz yirmi lirayı kapatmak için yüz elli lira alıyorsun. yüz elli lirayı kapatmak için iki yüz elli lira alıyorsun. Yani yüz lira olan borcun üç yüz lira oluyor bir süre sonra. E ne oluyor bu durumda? Sen <coughs> yani bu faizi alan kişi ne yapıyor? Onun zor durumundan, onun ihtiyacından faydalanıyor. Onun yokluğundan faydalanıyor. Onun güç durumundan faydalanıyor. Ve onu kendisine daha da bağımlı ve daha da zayıf kılıyor. Bu böyle sürekli her gün gidip iki litre kan vermek gibi bir şey bir süre sonra. Kan kalmayacak, yetmeyecek sana. Sen kanlarını vere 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 senin kanını emen birisi sürekli senin kaynaklarını sömürüyor demektir. Bunun gibi bir şey. Bunu isterseniz suç aracılığıyla kazanılmış para olarak düşünün ya da faiz olarak düşünün. Ee, tabii faiz de sonuçta bir yere kadar yine de faizde, yani şu anki ekonomik sistemi düşünecek olursak kimse sizi zorlamıyor faizle para kazanmaya, almaya. Orada yine de bir gönüllülük var. Fakat e, en genel anlamıyla baktığımızda tabii ki para, faiz zarar verici bir şey. E, zayıfı daha da zayıf, güçlüyü daha da güçlü yapıyor. Yani dinen bakıldığında bu haram denmesinin sebebi e, sistemi bozması. Giderek Güçsüzün çok daha fazla güçsüzleşmesi, güçlünün çok daha fazla güçlenmesi. Şu an mesela dünyanın ekonomik sorununun temelinde de bu yatıyor. Yani İslam son derece haklı bu konuda. Kapitalizmin geleceği maksimum yere geldik. O yüzden sistem çökmek zorunda. Yani bu sistem ya bugün ya yarın ya on yıl sonra çökecek. Neden? Baktığımızda şirketler borçlu, devletler borçlu, şahıslar borçlu, herkes borçlu. Alacakların kim olduğu ortada yok. Kimsenin alacaklarının kim olduğunu bilmiyor. Yani dünyada şu an e, var olan paranın yüz katı borç var. Yani kim nasıl ödeyecek bunu? Sadece erteliyoruz. Erteliyoruz. Birileri birbirlerine borçlu. Devlet, devletlerden şey alıyor, hisse, şey alıyor, işte tahvil alıyor insanlar. Devletler vatandaşına borçlu. Vatandaş vergisini ödeyecek, devlete borçlu. Ama devlete baktığında bütçesinin on katı para harcıyor. Ee, ne yapıyor? Bankadan para alıyor. Ee, bankalar tahvil alıyor. Devleti borçlandırıyor. İşte bilmem ne oluyor. Bankalar herkesten alacak. Bankalar birbirlerinden borç alıyor falan. Acayip bir sistem yani. Kimin kime borcu olduğu belli değil. Yani dünyada şu an iki yüz trilyon borç var. Kim kime ödeyecek, nasıl ödeyecek belli değil. Ortada para yok. Ee, önümüzdeki yirmi yılın, elli yılın e, kazanılacak paraları hep borç. Kime ödeniyor belli değil. Borç daha da büyüyor bu arada. Yani acayip bir durum var. Baktığımızda bunun sürdürülebilir bir tarafı kalmadı. O yüzden bu yok Great Reset falan diyor. Sırf yeniden başlama, sıfırlama falan filan. Bu pandemi falan bunun maskesi falan diyor. Olabilir gerçekten yani. Bu sistemin sürdürülebilir bir tarafı yok. Ee, çok basit mesela Amerika'da e, mortgage krizi oldu. İşte mortgage borçlarını ödeyemedi halk. Ee, yani borçların belli bir kısmı ödenemediğinde sistem çöktü. Çünkü herkes o borcu alıp ötekine borç olarak satıyor. Ondan aldığı parayla başka borca giriyor. Yani inanılmaz bir saadet zinciri aslında bu şu anki dünyanın durumu. Dolayısıyla bu faizin insan, insanları ve hayatı getirdiği yer burası. Maalesef çok üretilen hizmet ve mallar borçları karşılamıyor. Sahip olunan mallar da karşılamıyor. E, alacaklılar neyi nasıl alacak bilmiyoruz. Dolayısıyla evet yani insanlığın durumu da ortada. Çok da matah bir yerde değiliz. Ee, biraz gerçekten bu faiz sistemini sorgulama zamanı, haklısınız. Burada ciddi bir haksızlık var. Yani ama aile sistemine baktığımızda tabii ki dünyadan münezzeh değiliz hiçbirimiz. Yani faiz alıyoruz, ediyoruz. O an ne anlama geldiğini anlamıyoruz ama bunu ödemek için önümüzdeki mesela altı aylık harcamayı önümüzdeki altı yılda ödemeye çalışıyoruz. Yani eğer anlıyorsak bir şeyleri değiştirmek için ders niteliğinde bunu kullanıyoruz ama daha çok borçla onu kapatırsak yani bir yerde çoğalacağımız garanti.
Dolayısıyla faizden elde edilen kazancın uzun vadede ve ne kadar kişi bunu o anki bilinciyle tercih etse bile o kişiye zarar verdiği bildiğimiz için faizin de haram, dolayısıyla zararlı bir şey olduğunu düşünebiliriz. Daha geniş perspektiften baktığımızda muhakkak zarar verecektir insanlara, insanlığa ve kişilere, şahıslara. Dolayısıyla böyle bunu sorunuzu toparlamak açısından şöyle söyleyeyim. Ee, başkalarına zarar vermeden, başkalarının kaynaklarını kendi kaynağına dönüştürmeden kazanılan helal para sorun yaratmaz. Ama başkalarının hastalığı üzerinden, başkalarının kazancını elinden almak üzerinden, e, yani bu hukuken, bakın hukuk ve adaleti ayrı şeyler olarak algılayın. Hukuk insanların uygulamasıdır ama adalet e, ideal bir şeydir. E, adalet ilahidir. Yani e, zamansızdır. Dolayısıyla kişilerin ya da şahısların yaptığı ettiği şeylerden bağımsızdır adalet. Ama hukuk ise e, iyi avukatın varsa ya da ne bileyim, o anki kanunlara göre onların bir açığını kullanıp karşındakinin cebindeki bütün parayı alabilirsin. Faiz de böyle bir şeydir bu anlamda. E, ve yasaldır, hukukidir. Adam gelir avukatıyla senin hayatını söndürür. Adam da sonuçta gayet hukukidir, hiçbir şey yapmamıştır. Ee, kendisini de haklı bulur hatta bunu yapan adam. Ya da ne bileyim işte seni borçlandır eder. Biri ona satar, senet alır. Sonra da sen ödeyemezsin. Kandırılmışsındır ama imzalamışsındır. Dolayısıyla gelir adam senin evine haciz koyar. Gayet de yasal bir şey yapar. Hukukidir ama adil değildir. Dolayısıyla bu adalet e, insanların e, vicdani olarak ancak e, hissedebileceği ve vicdani olarak yerine getirebileceği bir şeydir. Zaten e, hukuki olarak e, kazancı e, meşru olan hukuki açıdan e, ama adil olmayan kişilerin çocuklarının vicdanında e, böyle bir sorun olur. Onların vicdanı adalet adına bedel ödemek ister. E, o haksızlıklardan kazanç elde etmek istemez. O zaman miras yedi olur o kişi. Ya da o kişi oradan gelen parayı e, alamaz. Mesela hukuki sorunlar çıkar. Birileri el koyar o paraya falan filan. Dolayısıyla öyle bir durum olur. Ve o kişi, vicdani olan kişi o parayı elde edemez. Buna biz haksızlığa uğradığını düşünürüz. Aslında e, vicdani olarak gerçekten e, belli kriterlere göre yaşayan, vicdanıyla yaşayan insanlar e, Vicdansız olmayan insanlar, e, vicdansız tarafı geçmeyen insanlar e, o paraları alamazlar. O para onlarda durmaz. Bu açıdan baktığınızda eğer e, parasız kalıyorsanız ve haksız kazanç varsa ailenizde e, siz vicdanlı bir insansınız muhtemelen. Dolayısıyla parasız kalmanızın sebebi daha yüksek bir amaca hizmet ediyor. Adalete hizmet ediyor bu açıdan. E, bir, bir açıdan tabii sadece. Ama sizin kendinize eziyet etmeniz, parasız kalmanız e, gerekli mi? Değil. Neden? Aileden gelen o parayı almamak sizin tercihiniz olabilir ama siz kendi kazancınız açısından hayat helal ve e, meşru ve adil bir şekilde para kazanmak sizin elinizde. O zaman parasız kalmak zorunda kalmazsınız. Ama siz babanızdan gelmiş paraları aldıysanız, onun iş yerini hep kullanıyorsanız ama babanız, dedeniz, birilerine haksızlık ettiyse, iflas etmediyse siz edeceksiniz demektir. Ya da çocuğunuz edecek demektir. Yani o iflaslar bu anlamda sıfırlamaktır ve e, adaletin e, dengelenme hareketidir.